M X Y Akademi kanalından herkese merhaba çocuklar. Ben Deniz Mehmet öğretmeniniz. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf konusu olan onluğa yuvarlama konusunu işleyeceğiz. Artık dördüncü sınıf olduk ve daha büyük basamaklı sayıları onluğa yuvarlamayı öğreneceğiz bu dersimizde. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. İlk önce geçen seneleri bir hatırlayalım. İlk önce biz ne yapıyorduk onluğa yuvarlarken? Ne yapıyorduk? Bize verilen sayı hangi iki onluk arasında onu buluyorduk. Ne yapacağız bunun için? Bunun için iki adım kullanacağız. İlk adımda bize verilen, mesela burada iki yüz otuz dört sayısı verilmiş. Bu iki yüz otuz dört sayısının birler basamağını sıfır yapıp sayımızın sol tarafına yazabiliriz. Ve biz burada bu sayının küçük onluğunu bulmuş oluruz. Büyük onluğunu bulabilmek için bu bulduğumuz küçük onluğa on ekleriz ve iki yüz kırk sayısını buluruz. Ve bu şekilde iki yüz otuz dört sayısının iki yüz otuz ile iki yüz kırk arasında olduğunu buluruz. İlk aşama hangi iki onluk arasında olduğunu bulmak bize verilen sayının. Hadi gelin bunu örneklerle pekiştirelim. Mesela bin üç yüz yirmi dört sayısı hangi iki onluk arasında? Bunu bulalım. Ne yapıyorduk? Birler basamağındaki rakamı sıfır yap. bin üç yüz yirmi. İkinci adımda ne yapıyoruz? on ekliyoruz. bin üç yüz yirmi, on daha bin üç yüz otuz. Demek ki bu sayı bin üç yüz yirmi ile bin üç yüz otuz arasında. Gelelim buraya. dört bin dört yüz elli sekiz sayısı. Birler basamağını sıfır yap. dört bin dört yüz elli sayısı yapar. Küçük onluğu dört bin dört yüz elli. Büyük onluğunu bulmak için on ekle dört bin dört yüz altmış. Büyük onluğu bulurken ritmik sayma şeklinde de düşünebiliriz. dört bin dört yüz elli küçük onluğu, on daha eklersem dört bin dört yüz altmış büyük onluğu olur. iki bin yedi yüz doksan iki sayısının küçük onluğunu bulabilmek için ne yapıyorduk? Yine birler basamağını sıfır yapıyoruz. iki bin yedi yüz doksan küçük onluğu olur. on eklersem buna ritmik bir şekilde on sayarsam ne olur? iki bin yedi yüz doksan, on daha iki bin sekiz yüz yapar. Demek ki iki bin yedi yüz doksan iki sayısı iki bin yedi yüz doksan ile iki bin sekiz yüz arasında bir sayıymış. iki bin yedi yüz doksana on eklersem iki bin sekiz yüz yapar. Gelelim buraya. üç bin dokuz yüz seksen altı. altıyı sıfır yap. üç bin dokuz yüz seksen küçük onluk. Büyük onluğu bulalım. on ekle üç bin dokuz yüz seksen, on daha üç bin dokuz yüz doksan yapar. Demek ki bu sayı üç bin dokuz yüz seksen ile üç bin dokuz yüz doksan arasındaymış. Şimdi biz bize verilen sayının hangi iki onluk arasında olması gerektiğini bulduk. Şimdi ise bize verilen bu sayıyı hangi onluğa yuvarlayacağız? Bunun mantığı nedir? Onu öğrenelim.
Mesela iki yüz otuz dört sayısı. iki yüz otuz dört sayısı iki yüz otuz ile iki yüz kırk arasında olduğunu az önce öğrenmiştik. Şimdi bu sayıyı hangi onluğa yuvarlayacağım ben, nasıl bulacağım? Burada şuna bakacağız. Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağına baktığımızda eğer birler basamağındaki rakam beşe eşit veya beşten büyük ise büyük onluğa, eşit veya büyük ise büyük onluğa, eğer beşten küçük ise küçük onluğa yuvarlanması gerekir. iki yüz otuz dört sayısındaki birler basamağa bakıyorum. Birler basamağında dört var. E dört beşten küçük değil mi? beşten küçük olduğu için iki yüz otuz dört sayısı iki yüz otuz sayısına yuvarlanması gerekir. Gelin bunu örneklerle pekiştirelim. İlk önce ne yapıyordum? Hangi iki onluk arasında olduğunu buluyordum. Birler basamağını sıfır yap. bin iki yüz yetmiş. on ekle bin iki yüz seksen. Demek ki bu sayı bin iki yüz yetmiş ile bin iki yüz seksen arasında. Birler basamağına bak. Birler basamağındaki rakam beşten büyük veya beşe eşitse büyük onluk, beşten küçük ise küçük onluk. Bakıyorum yedi beşten büyük. O zaman bu sayı büyük onluğa bin iki yüz seksen sayısına yuvarlanır. Gelelim buraya. Hangi iki onluk arasında olduğunu bulacağız ilk önce. Birler basamağını sıfır yap. dokuz yüz doksan sayısını elde ederiz. on ekle bin yapar. Evet, bu sayı dokuz yüz doksan ile bin arasında. Birler basamağına bak. beşten büyük, beşten büyük olunca ne yapıyorduk? Büyük onluğa yuvarlıyorduk. Gelelim buraya. iki bin yedi yüz seksen beş hangi iki onluk arasında olduğunu bulalım ilk önce. iki bin yedi yüz seksen ile birler basamağını sıfır yaptım. iki bin yedi yüz doksan arasında on ritmik saydım ve büyük onluğunu buldum. Ne yapacağım? Birler basamağına bakacağım. Birler basamağına bakıyorum. beşe eşit. beşe eşit olduğu durumda ne yapıyorduk? Büyük onluğa yuvarlıyorduk. iki bin yedi yüz seksen beş sayısı iki bin yedi yüz doksana yuvarlanır. Gelelim buraya. beş bin dört yüz yetmiş iki. beş bin dört yüz yetmiş ile beş bin dört yüz seksen arasındadır. İlk önce ne yaptım? Birler basamağını sıfır yaptım. Ardından on ritmik saydım ve büyük onluğu buldum. Şimdi birler basamağına bakıyorum. beşten küçük bir sayı çünkü iki beşten küçük. Ne yapacağım bu sefer? beş bin dört yüz yetmiş sayısına yuvarlamam gerekir. Küçükse, beşten küçükse küçük onluğa yuvarlanır bu sayı.
Evet, diğer örneklerle devam edelim. dört bin dört yüz kırk dört sayısı dört bin dört yüz kırk ile on ekle on ritmik say dört bin dört yüz elli arasında bu sayı. Bu iki onluk arasında bir sayı. İkinci adımda ne yapıyorum? Birler basamağına bakıyorum. dört beşten küçük. beşten küçük olduğu için bu sayı dört bin dört yüz kırk küçük onluğuna yuvarlanır. Gelelim buraya. Ne yapacağım? altıyı sıfır yapacağım. yedi bin iki yüz doksan ile yedi bin üç yüz arasındaymış bu sayı. Ne yapıyorduk? İlk önce birler basamağını sıfır yap. yedi bin iki yüz doksan. on ritmik say ne yapar? yedi bin iki yüz doksan. on ritmik sayarsak yedi bin üç yüz sayısı yapar. İkinci adımda ne yapıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. beşten büyük, beşten büyük olduğu için büyük onluğa yuvarlanır. Gelelim buraya. Ne yapacağım burada? Hangi iki onluk arasında olduğunu bulacağım. üç bin dört yüz altmış ile birler basamağını sıfır yaptım. üç bin dört yüz yetmiş arasında on ritmik saydım küçük onluğa, büyük onluğu buldum. İkinci adımda ne yapıyoruz? Birler basamağına bak. Birler basamağında dokuz var. beşten büyük, beşten büyük olduğu için büyük onluğa yuvarlanır bu sayı. Gelelim buraya. beş bin kırk altı sayısı. beş bin kırk altı sayısının birler basamağını sıfır yap. beş bin kırk yapar. on ritmik say beş bin elli. Evet, beş bin elli on ritmik saydık. İkinci adımda ne yapıyoruz? Birler basamağına bak. altı var. altı beşten büyük. beşten büyük olduğu için beş bin elli sayısına yuvarlanır bu sayı. Evet çocuklar, kısaca bir özet geçelim. Ne yapıyoruz? Bize verilen bir sayı olacak. Bu sayı hangi iki onluk arasında? İlk adımda onu bulacağız. Hangi iki onluk arasında olduğunu bulduktan sonra bize verilen sayının birler basamağına bakıyoruz. Eğer beşe eşit veya beşten büyük ise o sayı büyük onluğa yuvarlanır. Eğer beşten küçük bir sayı ise o rakam küçük onluğa yuvarlanır. Evet çocuklar, dersimiz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bu şekilde daha çok arkadaşınıza bu videolar ulaşabilir. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.